Adım Münevver Özdemir. on dört sekiz bin dokuz yüz elli beş Uşak'ta doğdum. Ee, okul hayatımı ikinci sınıfa kadar Uşak'ta yaptım. İlkokulu, ortaokulu ve liseyi Kızıltoprak'ta bitirdim. Ben e, şeyden emekliyim, P T T'den emekliyim. Memur emeklisiyim. E, bir de biz e, buraya geldiğimiz zaman e, doksan dört senesi babam benim müteahhitlik yapıyordu. E, doksan dört senesinde Kadıköy e, Misak-ı Milli Caddesi inşaat malzemeleri üzerine dükkan açtık. Ondan sonra bazı işlerimiz bu ters gittiğinden dolayı tekrar Kızıltoprak'a geldik. Kızıltoprak'ta doğal ve su tesisatı işleriyle uğraştık. Ve kardeşlerime devamlı her gün dükkana gidip onlara yardımcı oluyordum. Bir de annem vardı. Annemle, babamla, kardeşlerimle birlikte oturuyorduk. E, valla Uşak'tayken biz e, dayılarımla, iki dayımla beraber oturuyorduk. Ama çocukluk yıllarımız öyle. Ama devamlı babam inşaat işleriyle uğraştığı zaman o zaman e, bu köprüler falan vardı Süleyman Demirel'in zamanında. Köprülerde inşaat müteahhitliği, kalfalığı yapıyordu. Sonra İstanbul'a geldik. İstanbul'a geldiğimiz zaman bir orta ailenin bir çocuğuyduk ama çok mutluyduk. Allah annem de babam da çok güzel bize çocukluk yılları yaşattı. Hele mahallemizdeki kültürümüz daha değişikti. Çocukluk yıllarımızdaki bir komşuluk bağımız vardı, arkadaşlık çevrelerimiz vardı. Hiçbir zaman gibi yani ne bir böyle biz orta halli, halli olduğumuz halde yanımızda yani çevremizdeki zengin aileler vardı. Hiç bizi hiçbir zaman şey yapmadılar yani yok, küçük görmediler. Hep beraber büyüdük. Bayağı şeydik, çok çok iyi bilirim. E, kar yağıyordu o zaman. E, kuyrukta olduğumuzu bilirdik. Hatta da bakkalımız e, şimdiki Vedat'ın oldu. Orada e, Ekrem abinin babası vardı, Mehmet amca. O hatta bize kızardı, bu soğukta niye geliyorsunuz? Hani hasta olursunuz diye. Sana yağ kuyruğu vardı, ekmek kuyruğu vardı, tüp kuyruğu vardı, gaz yağı kuyruğu vardı. Gaz o zaman e, gaz yağı yakıyorduk yani gaz ocaklarında. Onlar bile şeydi. Ama bizim oturduğumuz yerde eskiden gazhane diyorduk. Şimdi e, Hasanpaşa'da gazhane vardı. Evlerimizde çocukken hava gazı vardı. Yani biz hava gazıyla büyüdük. Tüpü hani o kadar kuyruğa girmedik. Yani öyle bir çok güzellik. Ama şimdiki halimle, yani şu yaşımdaki halimle eski halimi çok arıyorum. Çocukluk yıllarımı.
Ama burada var, burada benim apartmanımda da çok iyi insanlarım var, komşularım iyi yani. Ama işte bazı şeylerden müzdaripim yani. Belki yalnız yaşadığımdan bir heyecanım. Mesela hasta olduğum zaman bile kendim, kendi yani doktoruma bile kendim giderim yani. Yavaş yavaş kendim işimi kendi hallederim. Şu anda altmış sekiz yaşındayım. Vallahi mesleğime dair unutamadığım en güzel anım, arkadaşlığım, dostluğum, çalışma hayatım çok güzeldi. Eskiden mesela postaneye gidiyorduk. E, postaneden e, telefonumuz olmazsa postaneye gidiyorduk, müracaat ediyorduk. Postaneden saatlerce bekliyorduk, karşı tarafı öyle görüşüyorduk. Vallahi gençlerimize biz geldik gidiyoruz. Ailelerine, annelerine, babalarına, kardeşlerine, çevrelerine çok saygılı olmalarını dilerim. Büyüklere karşı da olsun, devletimize karşı olsun. Bir yere gittiğimiz zaman devlet dairelerine bile karşımızdaki insanı insan yerine koyarak konuşalım. Vallahi ben sizden hiçbir şey istemiyorum. Sağlığımı istiyorum. Yalnız çiçek istiyorum. <laughs> Ben artık bilmiyorum. Ben şurada bir havamı atayım. Bak gördünüz mü benim çiçeklerimi? Ben çiçek hastasıyım.